İyi akşamlar sevgili Çorumspor taraftarları. Yine bir tribün programında beraberiz. Maalesef bu hafta biraz üzücü olacak yine. Metehan Gümüş kardeşimizi kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Kardeşimiz ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Gerçekten bizi çok derinden yaraladı. Ama abileri, kardeşleri her zaman onu anacak, her zaman yaşatacak. Gerek tribünde, gerek her yerde yani yaşatacağız kardeşimizi. Maalesef hafta sonu oynadığımız maç içinde maç aslında çok güzel başladık. Değil mi kardeşim?
Aynen, ilk yarı çok iyiydi.
Maça güzel başladık ama e, VAR'a giden, VAR'da dört beş dakika süren bir inceleme sonucu attığımız ikinci gol iptal oldu. O gol olsa belki maç çok farklı bir yerlere gelecekti. Şansımı, beni e, bu maçta sevindiren tek şey, bir önceki Ümraniye maçına değinirsek bu hafta daha toplu, daha düzgün, daha mücadeleci bir takım olduğunu düşünüyorum kardeşim. Sen ne diyorsun?
İlk yarı çok iyi mücadele ettik ama e, öncelikle buradan Metehan kardeşimizin ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. E, maça gelecek olursak e, ilk yarı çok gayet çok güzel oynadık. Hatta geçen haftaya göre daha daha iyi oynadık ama ikinci yarı beklediğimiz gibi devam etmedi. Tabii üzgünüz beraber kendi evimize keşke bir galibiyete kavuşsaydık. Ama e, inşallah Bandırma maçında yani takım üstüne koya koya giderse inşallah ilk yarıdaki oynadığımız gibi Bandırma maçında da doksan dakika öyle oynarsa galip geleceğimizi düşünüyorum.
Yani bunda şu da etki oldu sevgili taraftarlarımız. Biz e, Özgür kardeşimizle en son sorduğumuzda üç bin iki yüz yirmi yedi e, üç bin üç yüz yedi cezalı e, seyircimiz vardı.
üç bin üç yüz yedi cezalı.
Son oynadığımız içerideki Bodrum maçından dolayı. Yani taraftar baskısında e, bu haftaki maçta tam veremedik. Verseydik çok farklı olabilirdi.
Bir de Metehan kardeşimizin e, vefat etmesi, bir de maçın maçta aynı güne gelmesinden dolayı e, kendimizi maça veremedik.
Yani
Yani e, biz de elimizden geleni yapamadık bu maçta. Kimse kusura bakmasın, buradan taraftarlarımızdan özür dileriz. E, cenazemiz vardı. E, O yüzden fazla maça yoğunlaşamadık. Değil mi abi? E kendimizi maça veremedik.
Kendimizi veremedik aynen kardeşim yani.
Yani tribün olarak da zaten iyi değildik.
E,
Bunu da söyleyeyim.
cezalar vardı.
Sakarya maçına inşallah daha güçlü bir şekilde döneceğiz.
İnşallah Sakarya maçında.
Kendimizi toparlayacağız. Birlik olarak Hüseyin abimle beraberiz zaten. İnşallah Sakarya maçında daha kuvvetli bir şekilde giriş yapacağız abi.
Bu hafta beni yalnız mutlu eden şu oldu. Biz daha önceki iki programda da X İstanbul takımları formalı görmeyelim dedik.
Tabii.
Taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu duygu, e, bu duyu, duyurumuzu yani e, aynen devam ettirsinler.
Devam ettirsinler.
Kırmızı siyah çok güzeldi tribünler. Bu şekilde devam edelim. Yani baktım yedi yaşındaki çocuklar Çorumspor forması. Bu bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. E, ben yıllarımı verdim yani X takım formalı çok görüyordum ama gerçekten artık X takım formalı kimseyi görmüyorum. Bugün yedi yaşındaki yeğenimizde, kardeşimizde, yetmiş yaşındaki amcamızda birinde forma, birinde atkı gördüğümüz zaman inşallah diyoruz bu şehre, bu kültürü aşıladığımızı, aşılamaya başladığımızı düşünüyorum.
Tabii.
Bu da bizi çok mutlu ediyor. Sizler de bu duyarlılığa uyduğunuz için sevgili Büyük Çorumspor taraftarları teşekkür ediyorum. İnşallah içerideki Sakarya maçında da yine tribünlerimizi kırmızı siyah görmek istiyoruz.
Tabii abi on üç yaşındaki çocuğa sordum mesela geçen maçta. Üstünde Çorumspor forması vardı. Dedim ki hangi İstanbul takımı? Abi ne İstanbul takımı dedi. Çorum F K.
Evet.
Evet şimdi biz bunu küçüklükten aşılarsak eğer küçükleri, tabii biz o zamanları belki görürüz görmeyiz abi. Bundan elli sene sonra inşallah takımımız dimdik ayakta durur. Taraftarlarımız burası on beş bin kişi belki otuz bin kişiye çıkar yani inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Biz aşılarsak o da bizden gelen bir şey olacak. Sokakta olsun dışarıda olsun.
O bize yeter kardeşim ya.
Tabii abi o bize yeter.
O bize yeter yani.
Bir dua etsin ha. Yeter bize o.
Aynen öyle.
Peki her ikinize de ayrı ayrı soracağım. Bu maçın sizce kırılma anı neydi?
Ee, bence kırılma anı bir VAR'a giden pozisyon. İkincisi e, isim vererek konuşayım. Eren kardeşimizin e, savunmanın hatasıyla bir kafa pası verdiğinde araya girdi. Ay, gücü yetmedi, eforu yetmedi, tükendi. Orada topa dokunabilseydi skor yine çok farklı olacaktı. Bence kırılma anı orası.
Bence var, hata, var hatası hatta o bence goldü yani ufak bir pozisyon yaşandı ama e, birinci olarak o, bir de ikinci olarak Hasan Hüseyin Akınay, işte ben bu maçta Hasan abi kusura bakma yani ben bu maçta seni yani ellerini göremedim abi. Yani açık açık söyleyeyim. Yani sen birincilik topçusun abi. Buradan sana sesleniyorum. Yani Abdülhamit'i savunuruz gibi inşallah bizim kalemizi bundan sonra daha iyi savunursun. Olsun canı sağ olsun ama Ben de Hasan abi diyorum yani. Çünkü topu tutamadı abi, kontrol edemedi.
Evet. Orada kontrol etse daha.
Ya kontrol etse zaten gol olmayacak ya da pozisyon taça çıkmayacak, kornere çıkmayacak. Hava toplarına hakim olamadı. Ama bundan önceki maçlarda hepsini panter gibi alıyordun abi. Ama bu maçta göremedim abi seni.
Ama şöyle söyle, o zaman şöyle söyleyeyim.
Bu maçta belki
Hasan kardeşimize nazar boncuğu olsun.
nazar boncuğu olsun.
Hasan kardeşimiz e, genelde e,
Aynen öyle abi. Ben diyorum ya, bundan önceki maçlarda panter gibi her topu, hava toplarını alıyor.
ilk ilk haftalarda böyle yapıyor. Ondan sonra çok iyi oluyor.
İnşallah bundan sonra abi performansını üstüne koyacağını biz düşünüyoruz. Sana da güveniyoruz.
İnşallah.
Yani hiçbir yani buna alınma falan olmasın. Ben yorumumu söylüyorum.
İçimizden geçenler.
İçimizden geçen o pozisyonlarda olur öyle. Canın sağ olsun yani.
Peki transfer yapılması kaçınılmaz olan noktalarımız hangi noktalar sizce?
E, ben şöyle cevaplayayım. Şu iki maçta gördüğüm kadarıyla bu maçta Eren kardeşim beni çok şaşırttı. Çok güzel kanat oynadı. Ama e, kanat takviyemiz şart. E, kaleci Özgür'ün yorumunun üstüne <laughs> biraz kaleci dedim ama Hasan'dan sonra yani sonuçta e, altyapıdan da kardeşlerimiz yetişti.
Erkan Kaç sola çık oynuyordu abi. Erkan Kaç sola çık oynadı ikinci yarı abi.
Yani e, kaleci ve kanat transferi düşünüyorum ben.
Kanadımız yok. Yani ben de kaleci bir takviye olabilir. Gençlerle nereye kadar gençleri yetiştiriyoruz.
Evet.
İdmanlara çıkıyorlar tabii, isimlerini vermeyeyim de. Bir tane takviye gerekiyor. Şimdi Hasan Hüseyin sakatlandı, kim geçecek abi kaleye?
Yani,
Ya da kanatlarımız Geraldo maşallah var, Allah var. Eren de, Eren kardeşimiz dediğin gibi bu maçta maşallah vardı.
yani buradan buradan şunu da söyleyeyim ben.
Diğer topçuların da böyle olmasını istiyoruz.
Ee, mesela geçen yıl acımasız eleştiriler yapıldı. Sakatlanmadan önce Ozan kardeşimize. Bugün bir Ozan Sol olsa çok farklı şeyler olurdu.
Tabii yetiş abi o da geliyor. Oradan
Yani bazen e, hazır buradan girmişken Büyük Çorumspor taraftarları. Gerçekten bak geçen yıl acımasız eleştirdiğimiz adamı bugün mumla arıyoruz. Yani e, bu sezon lütfen sosyal medya üzerinden futbolcu kardeşlerimize yorum yaparken daha dikkat olun. Çünkü biz bunlarla bir yola çıktık. Öyle değil mi kardeşim?
tabii abi yorum.
Yani bizim bizim görevimiz desteklemek olacak.
Ya şimdi
İnşallah Ozan kardeşimize de laf açılmışken güçlü dönmesini temenni ediyoruz.
tabii abi trans, yönetim transferini yapacak.
Biz desteğimizi vereceğiz.
Taraftar taraftarlığını yapacak, desteğini verecek. Yani o, sezon bu, bu işler sezon sonu olur, yazma çizme olayı. Sezonun son düdüğünde yazan yazar, giden gider. Ha tamam olur.
Herkese tendeki taşı döker.
Sergen Hoca üç hafta daha kötü gider. Alır. Tabii bize gerekeni yaparız. Buradan söyleyeyim.
Yani.
Hoca yani herkes gelip geçecek ama Çorumspor baki kalacak olan.
Baki.
Bunu söyleyeyim yani. Bir de şuradan taraftarlarımıza şunu söyleyeyim. Ee, lütfen şimdi biz bir birleşme içine girdik Hüseyin abiyle. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi bir kardeşimiz vefat etti. O yüzden biraz ara verdik bugünlük.
Ee, daha iyi olacak sizden tek isteğimiz, taraftarlarımızdan tek isteğimiz gerek bütün tribünler olsun, gerek soz, e, V I P olsun, A olsun, D olsun, taraftarlarımız oraya yakın etmiş maşallah. Biz maratondan tek ses gönderdiğimiz zaman siz de bize eşlik edin.
Aynen. Bütün stat.
Kale arkası olsun, güney olsun. Ya gerekirse başkanımız bile oradan bize eşlik etsin yani.
V I P olsun.
Onun yanındaki arkadaşlar, belediye başkanımız.
Hatırlıyor musun? İsim vermeyelim. Geçen sene bir deplasmana gittiğimizde bir yer başlatıyor besteyi.
Tabii abi altı bölge var.
Bütün stat katılıyor.
Ben burada söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölümde maratonda. Maratonun en üst katını almış bir taraftar grubu, isim vermeyelim. Adamlar tek sesi gönderiyor. Uyum sağlıyorlar. Siz bizim kötü olacağımızı falan düşünmeyin. Biz gayet iyi olacağız. Gayet üzerine koya koya. Biz şimdi zaten istişare yapıyoruz Hüseyin abiyle.
Yani.
Gerek burada güvenliklerimize yardımcı oluyor. Siz de yardımcı olun. Bir şey olursa bize söyleyin. Ortadan sesi verdiğimiz zaman tüm taraftarlarımızdan isteğimiz eşlik edin abi, mırıldayın ya, fark etmez. Ama şuradan ayrı ses, oradan yuhlam, oradan ıslık, şu topçu. Abi bunları bırakın, maç sonuna saklayın.
Peki bir puanlama yapmış olsak birden ona kadar onu hangi futbolcuya, biri hangi futbolcuya verirdiniz bu maçta?
Ee, geçen hafta eleştirdiğim Mehdi bu sefer bire korun. Gerçekten ee, bence maç
Bir puan mı diyor, on puan mı diyor Mehdi'ye.
Yani bir puan mı veriyorsun, on puan mı?
Mehdi'ye mi?
Evet.
on.
Mehdi'ye on puan veririm. Yani bu hafta gerçekten e, güzel oynadı kardeşimiz. İstediğimiz Mehdi'ydi.
Ben de Celal diyor on puan veririm. Bir puan söyleyeyim mi, bir puan alalım. Bir puan da Hasan Hüseyin hakkına veririm yani. Hasan abi yapma.
Bir numara yani. <laughs>
<laughs> Bir numara yakın diyorsun abi, yapma, yakarsın bizi.
Maç özetlerini izlediniz mi? İzlediyseniz size göre haftanın en güzel golünü hangi takımdan hangi futbolcu?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben Özgür kardeşimle beraber bunu Özgür kardeşim adına da cevaplamak istiyorum. Biz maçtan sonra o gün cenazemiz olduğu için yani e, hiç bir de skor iki iki bitti. Berabere kaldığımız için futbol hiç konuşmadık. Kardeşimizin e, ailesinin yanına geçirdik. Futbol izlemedik. Ertesi günde zaten cenazemiz vardı. Yine mezarlıkta geçirdik. Biz Özgür kardeşimle de bu arada yan yanaydık her zaman. İzlemedik. O yüzden değerlendirmiyoruz.
Bu konu hakkında bir yorum yapmıyorum abi.
Peki Bandırma Spor maçının hakkında yani bir skor tahmini ve ortaya konacak futbol hakkında görüş alsak?
Şimdi e, ilk maç mağlubiyet, ikinci maç beraberlik, üçüncü maç galibiyet olsun diyoruz artık.
Beraber üçüncü maç. bir sıfır olsun, bizim olsun yani, ama olsun yani.
Yani e, bugün sonuçta e, bu da arkadaşlar hazır. Bu soru gelmiş yine Bandırma ile alakalı değil mi kardeşim? E, birkaç gün içinde o e, deplasman organizasyonu Özgür kardeşimiz bizzat açıklamalarını yapacak kardeşim.
Olacak.
E, taraftarlarımıza da duyuralım buradan. Deplasmana gidecek olanlara bilgilendireceğiz. Şimdi bazı yazanlar var ya kardeşim, bugünden başladılar abi gideceğiz mi gideceğiz mi diye.
Tabii. Ha, tabii tabii.
E, tabii biz giderken arkadaşlar bu işler hani biz gidiyoruz deyip olmuyor.
Başladı.
E, bu işin emniyet kuşağı da var. Emniyete falan bilgileri vereceğiz. Ve yönetimimizle de görüşeceğiz. İnşallah bir otobüs ayarlayıp Bandırma deplasmanında olacağız. Orada da sizin sorunuzu cevaplıyorum şimdi. üç puan istiyoruz. Bunu başaracak güçte miyiz? Bence başaracak güçteyiz.
Bence ben bu maçı yeneceğimizi düşünüyorum Bandırma'da.
İnşallah.
Biz de deplasmana gideceğiz. Bir de gelecek olan taraftarlarımız büyük otobüs mü, küçük otobüs mü diye sormayın. Kulübümüz hangi imkanlar da olursa en iyisi, en iyi şekilde yapıyor. Bize ne verirseler Allah'a şükür diyelim. Ama tabii e, bu ilerleyen günlerde bu bizde de var. Biraz kulübümüz e, kendi maddi sıkıntıları var. E, büyük ihtimalle otobüsü belediye karşılayacak.
Yani
Belediye ne verirse inşallah buradan da Sayın Belediye Başkanıma sesleniyorum. E, bir büyük otobüs varsa büyük otobüs, iki varsa iki otobüs, üç varsa üç otobüs. Yani tabii e, Sakarya buradan elli otobüs gidiyorsa bize yani Çorum'dan üç otobüs gideriz.
Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz diyerek
E, benim bir diyaloğum olmuştu tabii Ali Başkan'la. Ali Başkan'ın e, şeyiyle olmuştu, e, kalemiyle. Söylemiştim abi dedim, bizi dedim minibüse boğdunuz dedim. Allah, Allah razı olsun dedim. Yani bu sene de Oğuzhan Başkan'ın burada takım için savaşırken biz de e, takım için taraftar olarak savaşırken siz de şehriniz için, bizim için bir mücadele bir üç otobüs verebilirsiniz Sayın Başkanım.
Son sözleriniz var mı?
son sözlerimiz ee, ben şöyle söyleyeyim. Ligin ikinci haftasındayız. Lig bitmedi. Yani ee, ben çok güzel günler bizi beklediğini düşünüyorum. İnşallah takımımızda bu haftaki verdiği mücadelede ben onu gördüm. Ee, Büyük Çorumspor taraftarları lütfen sabırla takımımızı destekleyelim. En güzel günler bizim.
Tabii Göztepe nasıl başlamış ligi? Şu an aynı şekilde ilk maç mağlubiyet, ikinci maç beraberlik.
Tamam.
Adamlar en son on beş bin, yirmi bin kişi şampiyonluk oldu. Neden olmasın? Siz de inanmaya devam edin. Biz çünkü inanıyoruz. Sizler de bize eşlik edin, bize inanın. Biz de en güzel şekilde her şeyi yapmaya çalışacağız. Saygılar, sevgiler.